Selin, Mesut tarafından denizden çıkartılıp suni teneffüsle hayata dönse de uzun süre suyun altında olduğu için müşahede altında tutulur. Tedavisi bittikten sonra ekibe geri dönen Selin herkesi mutlu eder. Mesut sevdiği kadının hayatta olmasından buruk da olsa mutludur. Çünkü Selin önceden yaşadıkları alkol tartışmasından dolayı ona hala kızgındır. Mesut Bedran'ı yakalamanın rahatlığını yaşarken üzücü bir haber alır. Küçük Caner'in annesi çocuğunun yokluğuna dayanamayıp intihar eder. Mesut cenazede acı dolu anlar yaşar. Bir iş adamının yolsuzluklarını ortaya çıkaracak olan flash diskin çalınmasından sonra olayın seyri Hüsnü'nün üzerine döner. Flash diski çalan kişilerden birisi eski bir polisin kızı çıkınca Hüsnü olaya müdahil olur. Bu karmaşık olayı çözmek için harekete geçer. Olayın soruşturulduğunu öğrenen iş adamı ve mafya Hüsnü'nün önünü kesmek için savcı yardımcısı Aras'ı başına musallat ederler. Aras işe hızlı başlar ve yalancı gizli tanıklar ayarlayarak Hüsnü'nün pavyonlardan haraç ve rüşvet aldığını öne sürerek ona soruşturma açar. Aras Hüsnü'nün evinde ve emniyetteki dolabında arama yapar. Dolapta onu sıkıntıya sokacak eşyalar bulununca Aras tarafından gözaltına alınır. Soruşturma dosyası da dava açılmak üzere savcılığa ulaşır. Selin ve Mesut tarafında ise işler pek iyi gitmez. Mesut'un alkol problemi ve Bedran ile yaşadıklarından dolayı oluşan depresif durumu Selin ile olan ilişkisini bitirmiştir. Onlar artık iş arkadaşlarıdır. İki taraf da kendi haklılığını savunduklarından dolayı yardım etmek isteyenleri de çok dinlemezler. Hüsnü teşkilattaki köstebekten kaçarken bir planı devreye sokar. Anlık bir karardır bu. Takip esnasında arabadan atlar ve otomobil denize uçar. Selim ve sevgilisi Hüsnü'nün öldüğünü düşünür. Bu planı ilk önce Rıza Baba ve Mesut öğrenir. Sonra ekibe anlatırlar. Arkasından çeteye büyük bir operasyon yapılır. İş adamı, mafya ve Selim flash disk ile para takasında bir depodadır. Selim ve sevgilisi bu çeteye ihanet ettiği sırada ekibimiz operasyonu başlatır. Selim ele geçirilir ve Aras'ı içeri tıkacak anlaşma yapılır. Hüsnü'yü ölmemiş olarak karşısında gören Aras neye uğradığını şaşırır. Tutuklanıp hapse gönderilir. Mesut'un Urfa'daki arkadaşı Veysel evlenmek üzere İstanbul'a gelir ve ilk önce Mesut ile haberleşir. Veysel'in nişanlısının abisi Turan ise bu evliliği onaylamıyordur. Tehditler savurarak kız kardeşini döver. Tek isteği vardır Turan'ın. Kız kardeşi ortaklık kurmak istediği galeri sahibinin oğlu ile evlenmesi. Veysel bu durumu öğrenir ve nişanlısını kaçırır. Sığınmak için de Mesut'un evini kullanır. Turan annesinin telefonunu kullanarak onlarla bir buluşma ayarlar. Annesi ve babası ile buluşacağını düşünen kız ve Veysel, Turan'ın silahından çıkan kurşunla olay yerinde ölür. Mesut bu duruma çok sinirlenir ve Turan'ı bulabilmek için kanunsuz bir eylemde bulunur.